Bill Gates gene konuştu ve çoğumuzun bildiği ama birçoğumuzun da farkında bile olmadığı meseleye parmak bastı. Ne dedi biliyor musunuz? Zengin ülkeler, gelişmiş ülkeler yapay et üretimini hızlandırın. Çünkü siz böyle et tükettikçe küresel ısınma artacak ve dünya deyim yerindeyse yok olacak. Şöyle düşünün bakalım. Büyükbaş hayvan dünya için tehlikeli olabilir mi? Cevap doğru.
Ürün ambalajlarında tüketiciyi aldatıcı ifade ve görsellere çoğu kez dikkat çekiyoruz. Bunların bazılarına artık aşina olurken bazılarına hala şaşırıyoruz. Bugün ambalajındaki ifadelerle bizi şaşırtan ve bir o kadar da aldatıcı nitelikte olan bir ürünü inceleyeceğiz. Laz kızı telli peynir. Evet evet, tel peynir değil, telli peynir. Ürün ambalajının ön yüzündeki kadın girişimci ifadesi ve Karadenizli bir kadın girişimcinin yöresine olan tutkusuyla üretilmiştir ibaresiyle dikkat çekiyor. Aynı zamanda bir Laz kızı tasviri yer alıyor. Kadın girişimci, yöre, töre, tutku derken ambalajın arkasında bizi bambaşka bir dünya bekliyor. Ürünün Vadi Yapı, Gıda, Turizm, İnşaat, Sanayi ve Ticaret A Ş tarafından İstanbul Sarıyer'de, işte tam da burada üretildiği gerçeğiyle çarpılıyoruz. Diğer yandan ürünün eritme peyniri olduğunu ve içeriğinde koruyucu, emülsifiye edici tuzlar ve hatta daha sarı görünsün diye renklendirici bulunduğunu anlıyoruz. Yani kısaca birileri tüketiciyi yöre, töre, telli melli derken şaka maka aptal yerine koyuyor. Bu ürün de Türk malı diye koca koca marketlerin raflarında satılıyor.
Benim işim gereği bir nebze de olsa yiyecek kültürüne ilgim var. İlçemizin güzel folklorunu gelecek kuşaklara aktarabilmek ya da bu kültürü yaşatabilmek en büyük amacım. Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Bugünkü videomuzun konusu muhteşem lezzetlerden biri olan tuluk peyniri olacak. Kanalımızda çiftçilik ve ceviz yetiştiriciliğinin dışında köy hayatına dair içeriklerin de yer alacağını belirtmiştik. Evet, hadi başlayalım dostlar. Bu sefer ben videoda anlatıcı kişiyim. Başrolde anneannem Cennet Şanlı, yardımcısı ve kameraman annem Nursefa Yörük var. Annem hem yapımında hem de çekiminde yer aldığı için videodaki görüntüler istenilen kalitede olmayabilir.
Gelelim muhteşem lezzete sahip olan tuluk peynirinin yapımına. Arkadaşlar, ilk olarak iki tane tuluk gerekli. Siz videolarda şu an görüyorsunuzdur bunları. Bunlardan ilki keçi tuluğundan yapılan ve defalarca kullanılabilen tüysüz tuluk. Keçinin kesmeden yüzülen derisi güzelce temizlenir ve tüylerinden sıcak su yardımıyla arındırılır. İkinci tuluk ise kuzu derisinden yapılır. Dış kısmı tüylü bir şekilde kalır ve sadece bir defalık kullanım ömrü vardır. Peynirin yapımına gelecek olursak, ben beş litrelik süt üzerinden tarifi vereceğim. İsterseniz daha fazla süt ile de yapabilirsiniz. beş litrelik sütü süzüp tencerede yoğurt çalacak kadar ısıtılır. Daha sonra yoğurt çalar gibi beş litrelik süte yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar maya atılıp karıştırılır. Bakkallarda, marketlerde peynir mayaları satılmakta arkadaşlar. Bu mayaları oralardan temin edebilirsiniz. Yine yoğurt çalar gibi etrafı, üstü bezlerle örtülür. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika sonra mayalanmış olur. Tencerenin içindeki katılaşmış peynir bıçak yardımı ile birkaç kesikle birbirinden ayrılır. Tekrardan beş on dakika beklenir ve peynir daha da sulu bir hale gelir. Daha önce yıkanan, ağzı dikilen ve içine beş ya da on kilo yoğurt dökülen tuluğun üstüne kepçe yardımıyla peynir dökülür. Tuluğa dökülen her peynirden sonra üzerine yarım avuç kadar tuz serpilir ve tuluğun üzeri taşlarla sıkıca bastırılır.
Bu işlem tuluk doluncaya kadar devam ettirilir. Ancak iki güne bir tüysüz tuluğun dışına çıkan su ve tortu sürekli yıkanır. Tuluk peynir ile dolunca tuluk dikilir. Yine biraz önce bahsettiğim yıkama işlemine devam edilir. Yaklaşık bir iki ay kadar suyu akan tuluğun dışı ve içindeki peynir kurumaya başlar. Tuluğun kuruduğunu içindeki peynirin deriden ayrılmasıyla da anlayabiliriz. Tuluk tam anlamıyla kuruyunca artık peynirimizin tüysüz tuluktan çıkıp tüylü tuluğa girme vakti gelmiştir. Tüysüz tuluğun dikilen dikişleri açılır ve bir tepsiye ufalanarak aktarılır. Bu arada tek kullanımlık olan tüylü tuluk güzelce yıkanır, alt kısmı dikilir. Ufalanan peynirler boğaz kısmından tüylü tuluğa aktarılır. Bu esnada sıkıca bastırılır. Bir odun yardımıyla sıkıştırılır. Bu şekilde doldurulan tüylü tuluk iki üç ay kadar bekletilir. İyice nemini çeken ve fermenteleşen peynir afiyetle yenir. Bu peynir yapılalı ve yenileli bayağı oldu. Gerçekten çok lezzetliydi. Belki günümüzde daha pratiği yapılmaktadır ama bu lezzet bizim çocukluk tadımız. Bu şekilde yapımı zor ve meşakkatli belki ama en saf, en doğal hali. Yapanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun.
Benim işim gereği bir nebze de olsa yiyecek kültürüne ilgim var. İlçemizin güzel folklorunu gelecek kuşaklara aktarabilmek ya da bu kültürü yaşatabilmek en büyük amacım. Umarım her şeyi biliriz ama yapmak zorunda kalmayız. Her şeyi yapmak zorunda kaldığımız ama hiçbir şey bilmediğimiz o gün bu millet için ne kadar acı.
Peynirimiz basıldı. Eline sağlık anneanne. Teşekkür ettik.
Güle güle yiyin kuzum. Halal olsun kat kat. Yiyin güle güle. Heh.
Bizden bugünlük bu kadar dostlar. Başka gün başka bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın.